İsmim Alper Mertol, makine mühendisiyim. Blue Card ile iki bin yirmi üç yılı başlarında tanıştım. Biraz serüvenimiz uzun sürdü. Çok fazla görüşmeler, çok fazla evrak işleri, bayağı bir e, süreç uzun sürdü. Beni de yordu, herkesi yorduğu gibi. Ama sonuçta beklediğimize değdi. Demek ki sabırla beklemek gerekiyormuş. Blue Card'da bir reklam gördüm, o sayede tanıştım. Sürecimde Yasin Bey bana çok yardımcı oldu. O yönlendirdi. Birçok görüşme yaptık. Ama tabii aslında en önemli şey Almancayı geliştirmek. Ben o ilerlemeyi kat edebildim. O ilerlemeyi yapabildim. Almanca'da ilerledim. Belge olarak da bunu sağlayabildim. Zaten denklik vesaire işleri bir takım evrakların hazırlanmasıyla kurumlar, Almanya'daki kurumlara gönderip beklemekten ibaret. Onda bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim kendimizden katabileceğimiz şey Almanca'da ilerleyebilmek. İlerlediğiniz takdirde işte yaptığınız görüşmelerde, görüşmeler Almanca olduğu için gereken başarıyı anca öyle gösterebilirsiniz. İyi bir planlama yapmak lazım. Bu uzun bir yol olduğu için bayağı da sabır gerekiyor. Herkes bu sabrı da gösteremeyebilir. Biraz hızlandırma yapmayı düşünürüz. Uzun sürecek bir şeyin içerisinde her zaman olmayabiliyoruz. Bir noktadan sonra devamını getirmeyip birçok kişi bırakıyor. Ama işin diğer tarafında da Almanca'ya özen göstermeniz lazım. O da zamanla oluyor. Teşekkür etmem gereken kişi bilhassa Yasin Bey'dir.